Merhaba arkadaşlar, bugün Iron Man Simulator 2 oynayacağız. Şimdi koyu bu kılıç bende yok arkadaşlar. Yalan bu. Ben almadım. Neyse. Şimdi 43'ü seçiyorum. Ben Mark 43. Gel 43 Mark. Mark 43. Gelsene. F'ye bastığımızda uçuyoruz arkadaşlar. Aa. Şimdi bu evler değişmiş. Harbi güzelleşmiş bunlar ha. Sen kimsin havada? Gel buraya. Ya. Arkadaşlar önce bir özellikleri tanıtayım ben. Şimdi önce bir ineyim şöyle. Şimdi arkadaşlar F'ye bastığınızda böyle uçuyorsunuz. E'ye bastığınızda elinizden lazer atıyor. T'ye bastığınızda bir şey yapmıyor. D'ye bastığınızda füze atıyor elinden. X'e bastığınızda böyle patlatıyor. Yürümenin solundaki tuşa bastığınızda böyle mark şeyler geliyor. İşte onlardan zırh seçiyorsunuz. M'ye bastığınızda çıkıyor ama biz kontrol edebiliyoruz böyle. Ama biz burada ölürsek bu da yok oluyor. Neyse yine M'ye bastığımızda böyle oluyor. Yine takmak için yine yürümenin sol tarafına basıyoruz. Ve arkadaşlar N'ye bastığımızda da normal çıkıyor. Yok, N değil miydi o? İşte bakın. Hatta yakından yaptığınızda böyle bir şey oluyor. Hı? Neyse hadi oynayalım. Bu arada en çok sıradalar. Gittim. Ya. <laughs> Tek attım. Tek attım. <gasps> Ne yaptım ben arkadaşlar? Olamaz. Hayır çabuk çabuk. Aldım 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 aldım. Şimdi arkadaşlar saklanacağım öyle bakalım. Kontrolü ben alacağım zırhın, bakalım ne olacak. Nereye saklansam, nereye saklansam.
Burası basit. Buldum. Tamam, şimdi burada beni bulamazlar. <laughs> Gidiyorum. Geliyorum. Şimdi hadi beni vurun da görelim. Evet, bazıları var. <laughs> Artık hiç korkum yok arkadaşlar. Dur şuraya gideyim hatta. <laughs> Bakalım nasıl trolleyeceğim onları. Al sana. Bakın bana hiçbir şey olmadı. Al sana. Olamaz. İnşallah görmemişlerdir. Hayır ya. Yanlış yaptım. Şimdi geliyorum. Şimdi bekleyin lan beni. Geldim. Al sana. Al. Nasıl, biri mi vurdu beni? Kim vurabilir ki? Eyvah, bunlar benim dövdüklerim olmasın. <laughs> Olamaz ya. Geliyor. Gelecekler şimdi. O da ne yapıyorsunuz bakayım? Gelin de. Aa, yine mi? Bu sefer Mark 3'ü alıyorum. Hayır. Aa. Bu ne ya? Beni vuramadı. Neyse arkadaşlar, savaş başlasın o zaman. Öldüreceğim onu.
Oh, biraz dinlenmem lazım. Arkadaşlar burada enerji var. Enerji bittiğinde yok oluyorsunuz. Neyse, en fazla 150 hız var. Şimdi şurada gittim, böyle yaptım, böyle yaptım diye. Arkadaşlar çok iyi uçtum. <laughs> Ben bu oyunda proyum resmen. Aa, şurayı unutmuşum. <gasps> Ne yaptım ben? Geliyorum lan. Sen misin lan o? Sana sensin. Senko. Gel lan buraya Senko. Sen oradasın da. Sinema.
Pardon, pardon, pardon. Sorry, sorry, sorry. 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 Ha. Dondum kaldım arkadaşlar. Seyma. Kim atıyor lan onu? Hı. Hı. Al sana. Arkadaşlar, çok büyük bir kavga çıktı. Neyse, video bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Lan. Bunu kaçarak böyle yapacaksınız he. Neyse arkadaşlar. Böyle bir sakin yerde yapayım da. Neyse arkadaşlar, video bitti. İnşallah sevmişsinizdir. Bakın. Eğer videoyu beğenmezsiniz zırhım size tak tak yapar. Neyse, video bu kadar. İnşallah sevmişsinizdir. Bay bay.